Farisi bir kitap var Enisül Vaiz'in. Bu kitaptan naklen buyuruluyor ki İsa Aleyhisselam zamanında bir genç güzel bir kıza tutulmuştu. Bu kıza kavuşmayı çok arzu ediyordu. Çok istiyordu. Neticede şu gece buluşalım diye sözleştiler. Bir araya geldiler. O sırada genç pencereden dışarı baktı. Kızcağıza dedi ki bu ay hangi ayın hilalidir dedi kızcağıza. Kızcağız da dedi ki Recep-i Şerif'in hilalidir dedi. O zaman hemen paltosunu maltosunu giydi. Ben dedi çok özür diliyorum gidiyorum dedi kızcağıza. Halbuki ona kavuşmayı öyle çok istiyor ki, öyle çok arzu ediyor ki. Ben dedi gidiyorum, çok özür diliyorum dedi. Kızcağız dedi ki kız, ya ne oldu sana? Hani çok iştahlıydın, çok beni istiyordun. Birdenbire gidiyorsun, üstünü giydin, paltonu giydin. Demiş ki ben babalarımdan işittim, atalarımdan işittim. Onlar buyurdular ki Recep ayında günah işlenmez, bu aya saygı gösterilir dedi ve evine gitti. İşte onun bu ameli Allahu Teala'nın hoşuna gitti. İsa Aleyhisselam'a vahiy gönderip Allahu Teala olanları bildirdi. Bu genci ziyaret et buyurdu Allahu Teala. Selamımı söyle. Cenab-ı Hak buyuruyor ya. Allah Allah. Selamımı söyle. Recep ayına gösterdiği bir saygı için büyük bir peygamberin sallallahu teala aleyhi ve sellem kendisine gönderildiğine sevinerek iman etti ve iyi bir Müslüman oldu. Sonra İsa Aleyhisselam bu kızı bu gence istedi. Böylece aralarında akdi nikah yapıldı ve evlendiler kızla. Yine muradına erdi, helalinden erdi.
Helal yoldan ermiş oldu.
Evet.
Evet. Saygı göstermesiyle işte Recep ayına ve Regaib gecesine nimete kavuşmuş oldu.
Evet. Evet. Doğru. Doğru.